Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, nasıl e, banner yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. E, bir YouTube için, e, bir YouTube kanal resmi için nasıl banner yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. E, öncelikle arkadaşlar bizim bir siteye ihtiyacımız var. Bu sitenin ismi ne? Öncelikle boş bir Google'da boş bir sayfa açıyoruz. Buraya Picmonic yazın. Evet, Picmonic yazın arkadaşlar. Buradan çıkan Photo Editor Picmonic'e tıklayın. Gördüğünüz gibi böyle bir sayfa açılıyor. Ondan sonra ikinci Google arama butonumuza gelerek arkadaşlar buraya arka plan yazın arkadaşlar. Bunu Google'dan yapın arkadaşlar. Aa, bu işlemi şimdi göstereceğim işlemi Yandex'te oluyor mu bilmiyorum. Şimdi bize YouTube'dan YouTube'un bizden istediği e, arka plan resmi yani boyutu ne, ne diyorsanız arama araçları diyorsunuz arkadaşlar. Şuradan görsel, video, haberler, haritalar, daha fazla arama araçları diyorsunuz arkadaşlar. Buradan boyuta tıklıyorsunuz. Tam boyutu siz yerine tıklıyorsunuz. Buradan e, genişliğini arkadaşlar iki yok bir yazdım. iki bin beş yüz altmış yazın arkadaşlar. Yüksekliğine de bin dört yüz kırk yazın. Bir dakika, evet. Burada YouTube'un bizden istediği e, bu genişlik ve yükseklik olacak arkadaşlar. E, buraya sonradan gittiğini arkadaşlar e, gördüğünüz gibi böyle bir sayfa açıyor. Gördüğünüz gibi hepsi iki bin beş yüz altmış, bin dört yüz kırk falan filan filan. Sonra buradan istediğiniz bir arka planı seçebilirsiniz arkadaşlar. E, mesela şöyle bir seçelim. Ben örnek olarak şöyle bir göstereyim. Hangisi? Evet, bu olsun. Örnek olarak şimdi benim göstereceğim ya da şu olsun. Evet. Buna evet arkadaşlar onu göstermedim. Buna tıklayın arkadaşlar. Buradan resmi görüntüle deyin. Ondan sonra bu böyle bir sayfa açılacak. Buraya sağ tıklayın. Resmi farklı kaydet deyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istediğiniz gibi verin. Ben banner örnek dokuz yazayım ben. doksan dokuz yazayım, karışmasın. Ee, bu fotomuz insin. Hatta biz bunu e, yak. Masa üstüne gitmiş zaten. E, ondan sonra burayı kapatalım arkadaşlar. Buraya gelelim. E, bu sayfadan gelince buradan edit diyelim arkadaşlar. Edit deyince böyle bir sayfa açılacak. Buradan masaüstünüzdeki arka planı seçeceğiz arkadaşlar. Arka plan. Seçince gördüğünüz gibi yine böyle bir arka plan e, sayfa açılacak arkadaşlar, gelecek. E, şurayı kapat. Siktir et ya. E, buradan arkadaşlar mesela kanalınızın ismini yazın.
Şöyle bir gel. Gelsin. İlk önce isim yazacağız arkadaşlar. Böyle bir istediğiniz bir yazı tipini seçebilirsiniz. Mesela şunu seçelim örnek olarak. Buradan add text deyin. Buradan mesela oyun tekno yok. Ben örnek olarak gösteriyorum. Kanalınızın ismi neyse oyun tekno. Hatta bunu şöyle büyütelim biraz. Ee, evet büyüdü. Bu kadar yeter genişlik. Aman büyütme. Ee, buradan sonra istediğiniz şeyi seçebilirsiniz. Renk, hangi renk falan olsun diye isterseniz ee, buradan seçebilirsiniz. Ben siyah yapayım. Siyah. Evet, siyah yap. Evet. Ee, tamam. Buradan fontunu da ayarlayabilirsiniz aynı. Sonra burayı kapatalım. Şunu biraz daha ortalayalım. Ondan sonra e, buraya arkadaşlar yazdığınız gibi buraya örnek olarak mesela Minecraft resmi mi ekleyeceksiniz? Ee, Minecraft, durun bir dakika arkadaşlar. Buraya minik Minecraft transparent yazın. Transparent, evet, işte bunu yazın. Sonra buradan görselleri gelin. Yine o aynı hiç işlemi yapmayacağız arkadaşlar. Buradan istediğiniz bir e, şey, bir tane resim seçin. E, mesela şunu seçelim. Yani resmi görüntüle diyelim. Böyle bir sayfa açılıyor yine. E, buradan sağ tık yapalım. Resmi farklı kaydet. E, buraya Creeper yazayım. Ee, ondan sonra yine Photo Editor'e gelelim. Buradan bir kelebek resmi olacak arkadaşlar. Şu kelebek resmine tıklayın. Buradan böyle bir şey açılıyor. Buradan istediğiniz şeyi ekleyebilirsiniz. Ee, ama ben bu your own'a tıklayın arkadaşlar. Kendi resmini e, falan, kendi resmini işte. Buradan Creeper abimi seçelim. Gördüğünüz gibi böyle geldi arkadaşlar. Böyle bir şey geldi de arkasında s yazıyor. Ya da ben bunu delete overlay diyelim. Ben kendi yaptım. E, Creeper'ı seçeyim ya da yani your own diyelim. Oyun resimler burada ben Creeper yapmıştım. E, bu Creeper'ı e, şöyle bir boyutunu küçültelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle bir e, evet bir boyut. Böyle falan rengi öyleymiş. Böyle arkadaşlar siyahlık, karamsar falan filan buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz yapabilirsiniz. Buradan delete diyerek de isterseniz silebilirsiniz. Buradan yönünü ayarlayabilirsiniz. Ters düz fark etmez. <laughs> Ayarlayın siz nasıl istiyorsanız tabii. Yine burada sayfamızdan çıkalım buradan.
Ondan sonra buraya yine G T A beş yazalım. Bu sefer G T A beş örnek olarak göstereyim size. Ee, buraya G T A beşten istediğiniz bir seni siktirin. İstediğiniz bir e, şey seçin. Mesela şu şey Franklin abi seçelim. Ee, yine resmi görüntülü diyoruz. Buradan çıkan Franklin abimize sağ tık yapıyoruz. Resmi farklı kaydet diyoruz. Ee, buradan gördüğünüz gibi anana sokayım ya. Evet. Buradan gördüğünüz gibi e, yine e, Franklin yazayım ben. Ör tamam. E, yine masa üstümüze gitti. Photoshop resim. E, şunu birazdan yok iyi ya da böyle yeni your own diyelim arkadaşlar. E, buradan masa üstümüzdeki e, Franklin Örü gelelim. Gördüğünüz gibi bu da buraya geldi arkadaşlar. Şimdi mesela e, şunu da boyutunu ayarlayalım. Tam da YouTube'umuzun kapak resmi olarak. Tamam arkadaşlar. Hatta biraz daha yukarı falan. Siz işte YouTube kapak fotoğrafınızı olarak nasıl istiyorsanız öyle ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar ayarladım. Çok güzel bir şey oldu. Ee, ondan sonra arkadaşlar e, bu sefer de gelelim Franklin çık abi siktir et. Buraya mesela Facebook adresini vereceksiniz. Facebook yazalım. Gördüğünüz gibi Facebook transparent çıktı arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi bir sürü şey var. İsterseniz sayfanızı beğendirmek için falan e, like e, yapabilirsiniz. İşte böyle şeyler var. Biz şuna tıklayalım. Resmi görüntüle diyelim. Yine çıkan sayfada sağ tık yapalım. Resmi farklı kaydet diyelim arkadaşlar. Ee, buradan e, Facebook logo transparent falan filan. Ee, kaydet arkadaşlar. Ee, Proto editörümüze gelelim. Your own diyelim yine. Ee, nerede o? Banner örnek örnek. Aa, dur dur şurada. Ee, Facebook logo P N G. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi. Ee, şunun boyutunu ayarlayalım. Şöyle bir küçültelim. E, mesela şuraya koyduk. Kanalın ismini yine T T'ye gelelim. Add text diyelim. Buradan oyun tekno değil tabii ki de. E, buraya fontunu düşürelim. E, neyse düşüyoruz. Buraya mesela e, ne yapalım? Allah soru işareti koydum. E, mesela oyun tekno Facebook'tan. Bunun yazı tipini yine biz bir, biraz daha küçültelim. Küçült küçült. E, şu kadar yeterli mi?
Ee, tıt tıt tıt, yeterli diye sanıyorum. Ondan sonra arkadaşlar mesela bir tane de Twitter yapacaksınız. Gelelim yine e, Twitter. Hmm. Twitter transparent yazalım. Buradan çıkan e, sayfada mesela seçelim bir tane de bunu seçelim. Yine resmi görüntüle, farklı kaydet, sağ tık farklı kaydet, Twitter üç. Ee, buradan çıkan sayfada e, ondan sonra yine kelebek resme tıklayın, your own deyin. Buradan Twitter üç şeyinizi falan tıklayın. Ee, ondan sonra burada arkadaşlar e, buradan küçültebilirsiniz. E, küçülteceksiniz tabi. E, yoksa yarısı çıkıyor, yarısı çıkmıyor. Hatta bazıları da hiç çıkmıyor. E, biraz daha küçültelim hatta. Şunu da mı küçülseydik lan? Eee Evet. Şimdilik örnek göstereyim, zaten bu kadar yeterli. Ee, yine T T'ye gelelim. Add text diyelim. Buradan nerede o? Senin ağzına sokarım çocuk. Ee, buradan yine yazalım. Ee, oyun tekno. Şimdi ben size örnek olarak gösteriyorum. Tabi ister yaparsınız ister yapmazsınız bu yaptığım şeyleri ben örnek olarak gösteriyorum yapmak isteyenlere. Ee, ondan sonra yine böyle koyalım arkadaşlar. Ee, buradan bu arada rengini hala ayarlayabilirsiniz hangi renkte olsun istiyorsanız. Ondan sonra buradan ee, çıkalım. Son kez bir tane ee, Twitch Twitch falan gördüğünüz gibi bir tane de buradan seçelim. Resmi görüntüle diyelim. Resmi farklı kaydet diyelim. Ee, buradan kaydedelim. Sonra hızlı hızlı yapıyorum bu arada. Ee, kelebek resmi your own diyelim yine. Ee, nerede o? Evet, burada P N G dosyası. Ee, ondan sonra arkadaşlar bunu yine küçültelim. Ee, şöyle evet arkadaşlar küçülttük. Yine T T'ye gelelim. Add text diyelim. E, yine şöyle bir oyun tekno yazalım. Yok. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle oyun tekno. Ee, gördüğünüz gibi şöyle bir görünüme sahip oldu. Şimdi şunun hepsini tamamını seçelim. Yine böyle bir küçültme yapalım. Son kez. Hadi bu da son kez olsun arkadaşlar. Ee, Instagram yapalım. Ee, bir de Instagram ekleyelim. Ee, anana sokayım. Instagram transparent yazalım. Enter diyelim. Yine görseller diyelim. Ee, buradan yine seçelim. Resmi görüntüle. Sağ tık, resmi farklı kaydet falan. Ondan sonra Photo Editor. Ee, buradan kelebek resmi your own. Ee, burada da e, nerede o? Instagram logo, evet.
Ee, ondan sonra yine bunu küçültelim. Allah belanı. Ee, bunu yine küçültelim. Şöyle bir e, buraya koyalım arkadaşlar. Yine T T kısmına gelelim. Ee, yazı yazma kısmına add text diyelim. Ee, burada yazı boyutunu ya da yazı tipini ayarlayabilirsiniz. Ben ayarlamıyorum şu an. Örnek olarak gösterdiğim için. Ee, oyun tekno yazalım yine. Şunu biraz daha küçültelim. Ee, evet arkadaşlar, bunu küçülttük. Oyun tekno yazısını alalım ve bunun da Instagram'ın başına koyalım arkadaşlar. Ee, işte bu kadar. Şimdi kaydetme kısmına gelelim. Bu kadar örnek yeter. Şimdi kaydetme kısmına gelelim. Buraya da istediğiniz bir şeyleri yazabilirsiniz. Mesela ne yazalım? Oyun ve fazlası Oyun Tekno'da falan yazabilirsiniz arkadaşlar. İşte böyle. Ben bunu sileyim. Evet, şöyle ya da sil gitsin. Siz yapabilirsiniz, ben yapmayacağım şimdi. Yine buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi mouse takip ederseniz buradan sevdiğin arkadaşlar e, böyle bir e, sayfa geliyor. Buradan save to computer deyin arkadaşlar, my computer deyin. Buradan gelir örnekle banner örnek doksan dokuz ben yapmıştım zaten. Değil. Şöyle bir doksan dokuz değil. Banner örnek yetmiş altı falan, karışmasın şu ben örnek doksan dokuzda. Ee, gördüğünüz gibi bu kendisi işte save'ledi. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bu işimiz de böyle bitti. Gördüğünüz gibi masa üstüne kaydettiyseniz buradan açayım, göstereyim hatta size. Ee, bu kadar arkadaşlar. İşte hatta benim e, yaptığım banner'ı da göstereceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şey görünüme sahip oldu arkadaşlar. Ee, ondan sonra arkadaşlar benim e, yaptığım YouTube banner'ımı göstereyim size. Benim kendi yaptığım e, YouTube banner'ımı göstereceğim. Ee, kanalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben de böyle bir şey yaptım. Oyun Tekno, oyun ve fazlası Oyun Tekno. Ee, gördüğünüz gibi like'lar, like'lar, Steve falan filan böyle bir haltlar yaptım. Ee, siz de isterseniz benim gibi yapabilirsiniz. Ee, işte böyle arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bu fazla bir şey olmadı diye sanıyorum ama siz yine de fazla bir şey eklersiniz. Ben zaten örnek olarak gösterdim bunu. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.